Burası da bizim için önemli arkadaşlar. Deneme yanılma yöntemi diyor. Pearson kare yöntemi diyor. Cebirsel yöntem, doğrusal lineer programlama yöntemi. Bunlar bizim rasyon hazırlama teknikleri aşamasında kullandığımız birbirinden farklı yöntemler. Şimdi Pearson kare ve cebirsel yöntemden birazdan bahsedeceğim. Bunları hızlı geçeceğim. Çünkü artıları var ama eksileri daha fazla. Sonra deneme yanılmayı göstereceğim. Deneme yanılma yönteminde de artılarıyla eksilerini göstereceğim. Ama bizim ağırlıklı olarak tek tuşumuza basarak rasyonumuzu çözmemizi sağlayacağımız doğrusal lineer programlama yöntemini de biz tamamen sizlere öğretmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar Pearson kare yöntemi. Şuradaki 3 yöntemi önce hızlı bir şekilde bugün anlatacağım. Dördüncü yöntemi artık gelecek haftadan sonra bir fiil sadece dördüncü yönteme çalışacağız. Şimdi Pearson kare yönteminde ben iki tane elimde yem ham maddesi var. Elimde iki tane yem ham maddesi varken ben istediğim bir ham protein değerim var. Bana diyor ki Pearson kare yöntemi, iki tane yem ham maddem varsa bu iki tane yem ham maddenin içerisine ne kadar bir nolu yemden ne kadar iki nolu yemden koyacağını rahatlıkla yapabilirsin diyor Pearson karede. Ama ben normalde çiftlik rasyonlarında iki tane yem kullanmıyorum ki. Benim en az 6-7 tane yem ham maddesini karıştırıyor olmam lazım. İşte o yüzden bunları kullanamıyoruz çiftlikte. Bunları o yüzden hızlı anlatacağım. Hani yarın birinin karşısına geldiğimizde ya Pearson kare diye bir şey varmış. O neymiş ben bilmiyorum demeyelim. Basit bir yöntem. Arkadaşlar bir tane kare çiziyoruz. Bir tane kare çizdik. Karenin ortasına isteneni yazıyoruz. Bu istenen. Benim çiftliğimde istenen ham protein değeri 20 olan istenen ham protein arkadaşlar. Şöyle yazayım ben. Mouse'la yazmak bana biraz zor geliyor ama kusura bakmayın. Şimdi ham protein değeri istenen 20. Benim elimde iki tane yem ham maddesi var demiştim. Bir tanesi pamuk tohumu küspesi, diğeri mısır. Bunun ikisini ben karıştıracağım ama istenen 20. 9'dan 20'yi çıkarıyorum. Bir tane kare çiziyorum. Bakın Pearson kare yönteminde. Bir tane kare çizdim. Karenin sol tarafına bir nolu yem ham maddesini, bakın bu birinci, bu da ikinci yem ham maddem. İki tane yem ham maddesini karıştırmak istiyorum. Bu oranı ben size vereceğim şimdi. İstenen 20. Pamuk tohumu küspesi %36 ham proteini var. İstenen ham proteinim 20 idi. 36'dan 20'yi çıkarıyorum. 16 ham protein. Bakın buraya yazdım. Daha sonra 2 nolu yem ham maddem. 9'dan 20'yi çıkarıyorum. 11. Bakın eksi artı koymuyorum önüne. Lütfen oraya dikkat edin. 11 kaldı.
Daha sonra bu 11 ile arkadaşlar 11 ile 16'yı topluyorum. 11 ile 16'yı topladıktan sonra 27 toplam benim. Buradan sonra asıl işlemi yapıyorum. Pamuk tohumu küspesini kare yaptığım hemen karşı taraftaki 11 olanı alıyorum. Bakın bu PTK'dan gelen bir kısım diye düşünülüyor. PTK'nın oranını bulacağım ben. 11 bölü toplam arkadaşlar. 11 bölü toplam. Yani 11 bölü 27 çarpı 100. Bu ne diyor biliyor musun bana? Git diyor 100 kiloluk karışımı yapacaksan diyor. 40.74 kilo diyor. Pamuk tohumu küspesinden al. Geriye kalan 59.26, yani 100'den çıkarttığımda 59.26 kalır. Geriye kalan 59.26'yı da diyor mısırı koy karışımın içerisine ve böylelikle arkadaşlar pamuk tohumu küspesiyle mısırı karıştırarak %20 ham proteini sağlayabiliyorsun. Bir nevi oran orantı kuruyor arkadaşlar. Bakın mısırın oranı nasıl bulduk? Tekrar edeyim. Mısırın şuradaki hemen karşısındaki değeri alıyorduk. 16 16 bölü toplamımız 27 idi. 16 bölü 27 çarpı 100, yüzde istediğim için yüzde 59.26 mısırdan alacağım. 100 kilo içinde. Eğer bir tonluk karışım yapıyorsak pamuk tohumu küspesinden çarpı 10 diyeceğim. 40 demeyeceğiz buraya. Ne yapacağız? 400 civarında alacağız. Buna da ne yapacağım? Bu 407, bu da 529 civarında ne yapmış oluyor? 592 pardon. 592 civarında bunu mısırdan da koyarak bir tonluk bir karışım yapıp ham proteini 20'ye sabitliyorum. Ama bunun kötü tarafı ne? İki tane ham maddeyi karıştırmak istediğimde. Ben bunu istemiyorum ama. Bunu niye anlatıyorum? Böyle bir yöntem var. Bilin. Ama çok basit bir yöntem olduğunu bilin. Fakat kullanmayacağız bunu. Hani aklınızda kalsın. Burayı anlamadıysanız bir daha anlatabilirim. Hani haklısınız. Biraz şey olabilir. İlk defa karşılaştığınız için. Rakamlarla oynadık çünkü. Bir daha anlatayım arkadaşlar. Sanırım anlaşıldı herhalde. Şimdi bir de cebirsel yöntem var. Bakın bu iki yöntemin en kötü tarafı, biz bu iki yöntemde ham maddeleri iki tane ham maddeyi karıştırabiliyoruz. İstemiyorum yani ben iki ham maddeyi karıştırmak. Çünkü az önce yine söyledim, benim çiftliğimde ben iki tane ham maddeyi karıştıracak olsam rasyon yapmaya girmem yani. Ama olur ya, iki tane ham maddeyi karıştırıp hızlı bir şekilde ham protein istiyorsan o zaman bunu kullanabilirsin. Aynı Pearson karedeki gibi. İkinci yöntem cebirsel arkadaşlar. Cebirsel yöntem. Şimdi cebirsel yöntemde Mısır artı pamuk tohumu küspesi vardı az önce. Mesela bir önceki denklemimizde hatırlıyor musunuz şurada? Aynı ham maddeleri aldım. Aynı ham maddelerin üzerinde işlem yapıyorum. Diyorum ki size mısırla pamuk tohumu küspem var. Mısırla pamuk tohumu küspemi karıştıracağım. %20 ham protein istiyorum. Hadi gelin karıştıralım. Ama burada bir denklem oluşturmak istiyorum. Denklemim de benim birinci denklemim. Bir matematiksel bir işlem yapıyorum. Birinci denklemim mısır artı pamuk tohumu küspesini karıştır. Yani şu toplamı 100 olsun. İkinci denklemimde mısırdan gelen ham protein değerim var. Pamuk tohumu küspesinden gelen ham protein değerim var. Bir de istenen ham proteinim değerim var. Mısırdan %9 ham protein geliyordu, hatırlıyor musunuz? Hemen şuraya bakalım. Normalde ben vermiştim bu değerleri. Mısırdan %9 ham protein vardı. Pamuk lobideki arkadaşı alabilir miyiz? Pamuk tohumu küspesinden de %36 ham protein var. Bunları biz biliyoruz. Database'leri paylaşacağım size. Ama bilmemiz gereken burada da iki tane ham maddeyi karıştırıyor. Mısır ve pamuk tohumu küspesinden gelen ham proteinleri önüne yazdım. 0.09 mısırdan, 0.36 pamuk tohumu küspesinden geliyor. Eşittir. Bakın 20 kilogram ham protein kısıtım var. İki bilinmeyenli denklemde biraz matematik olarak hani işlemi sevmiyoruz bir toplum olarak aslında. Hani matematikten biraz uzağız. Ama burada iki bilinmeyenli bir denklem yapacağız. Şunun altını hemen çizdim. Bakın iki bilinmeyenli denklemde mısır burada var, mısır burada var. Bu mısırı ben yok edebilmek için iki bilinmeyen denklemde şuradaki pamuk tohumu küspesini oradan çekebilmek için arkadaşlar birini yok etmem lazım. Yok etme mantığı diye bir mantık var. Hani matematiği böyle bir geriye doğru döndüreyim size. Bunun için biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradaki mısırın önündeki değeri yukarıya da çarpıyoruz. 0 nokta arkadaşlar şöyle 0.09 ile ben şu satırı da çarpmam gerekiyor. Bakın 0.09 ile ben mısırı burayı çarparsam bunun önündeki değerle aynı oluyor. Ama burada bir şey daha yapmam lazım. Eksi 0.09 ile bunu çarparsam o zaman ben buradaki mısırla buradaki mısırı yok edebilirim. Ama matematikte bana şöyle bir kural söylüyor. Eğer bunu diyor hangi sayıyla çarparsan çarp, aynısını bununla da çarpman lazım. Ve aynısını bununla da çarpman lazım. Şu satır bu oluyor yani. Şimdi bakın 0.09'da mısırı çarptım. 0.09 ama eksi mısır. Hemen şuraya geldiğimizde 0.09 PTK nasıl? Önünde eksi vardı. Bunda artı vardı. Eksi 0.09 PTK eşittir 100 kilogram. Eşittir 100 çarpı 0.09 olunca ne oldu? Eksi 0.9 olmuş oldu burası. Şimdi arkadaşlar bakın Şöyle yaptığımda tekrar bir çizgi çizdiğimde şu eksi 0.09 mısır. Bununla bunu topladığımda 0.09 mısırla ne oldu? Birbirlerini götürdü. Şimdi ne oldu? Bu ikisi gitti. Geriye ne kaldı? Pamuk tohumu küspesi. Bu eksi, bu artı. Bunun ikisini çıkarttığım zaman 0.27 pamuk tohumu küspesi eşittir 11. Şu pamuk tohumu küspesinin önündeki rakamı gitmesi için arkadaşlar 0.27 ile, matematik bize öyle diyor. Eşittirin öbür tarafını da diyor. 0.27 ile çarparsan o zaman diyor şöyle, o zaman diyor şu önündeki 0.27'ler gider. O zaman pamuk tohumu küspesinde ne kaldı? 11 bölü 0.27. O da arkadaşlar 40.74 kilogram. 100'den çıkarırsam 59.26 kilogramda mısır. Az önceki yaptığımız gibi mısırla pamuk tohumu küspesini karıştırmak istiyordum. Ham protein değerim 20 olacaktı. Cebirsel yöntemde de matematik işlemiyle yaptığımız bir yöntem. Ne yaptım? İki bilinmeyen denklemde pamuk tohumu küspesinden 40.74 kilogram, mısırdan da 59.26 kilogram karıştırarak ne yapmış oldum? 20 yüzde ham protein oranına sahip olan bir karışımım olmuş oldu. Bakın bunlar çok karışık gibi görünse de iki tane ham maddeyi karıştırıyor. Biz bunları hiç değerlendirmeyeceğiz. Ben sadece ne için anlattım bunları? Böyle bir yöntem var. Bu yöntemi de iki tane ham maddeyi karıştırmak için arzu ederseniz kullanabilirsiniz. İstemezseniz kullanmayın.